Telefon numaralarını versinler. Bu arada Genelkurmay Başkanlığı'ndan hesap numaralarını aldığımızda da kendilerine zaten diyeceğiz ki bakın bu insanlarımız da kampanyaya katılmak istiyor. Ben doğrudan bu mailleri Genelkurmay Başkanlığı'na göndereceğim ve onlar da size e, oradaki yetkililer de e, hangi hesap numaralarına bu bağışları yapacağınızı bildirecek. Ve tekrar ediyorum, tüm Avrupa kanallarındaki meslektaşlarımdan ve tüm Avrupa kanallarının yöneticilerinde de buradan çağrıda bulunuyorum. Lütfen Avrupa'da bu kampanyanın başarılı olması için elinizden gelen çabayı gösterelim. Şehitlerimizin kanının yerde kalmayacağını kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimizden çok çok iyi biliyoruz. Bunun örneklerini biz yıllarca gördük. Bu ülkenin nasıl kurulduğunu da çok iyi biliyoruz. Onun için Türk Silahlı Kuvvetleri bu kanı, bu kanları yerde bırakmayacaktır. Ama bu e, terör olaylarında yaşamını yitirenler ya da gazi olanların, yaşamını yitirenlerin aileleri ve gazi olanların bundan sonraki yaşantılarında en azından onlara destek olmak gerekiyor. Lütfen bu kampanyayı destekleyin. Hakan Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İnşallah hayırlısıyla hep beraber bu işi çözeceğiz.
İnşallah, inşallah. Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, doktor konuklarımız e, var. E, şimdi bir e, önemli doktor konuğumuz Şerife Hanım. Kendisi e, özellikle kanser cerrahisi konusunda uzman, genel cerrah. Ben şimdi Şerife Hanım'a e, özellikle kanser hastalığı konusunda bir soru yöneltmek istiyorum. E, meme kanseri özellikle bayanlarımızın e, gerçekten dikkat etmesi gereken bir e, hastalık türü ve Şerife Hanım'a hemen dönüyorum. Diyorum ki doktor hanım, e, bayanlarımızın meme kanserini erken teşhisi için ne yapmaları gerekiyor?
Öncelikle düzenli e, muayene olmaları gerekiyor galiba. yirmi
Düzenli derken ne kadar zamanda bir?
belli aralıklarla e, fakat her genç kız, e, genç kızlık evrelerinden itibaren, yirmi yaşından itibaren, bunun dünyaca kabul edilen standardı bu şekilde. yirmi yaşından itibaren hem ilk muayenesinin nasıl yapılacağını öğrenmek, hem herhangi bir risk faktörü varsa doktorun bunu belirlemesi açısından e, ilk doktor muayenesine gitmeli. E, gerekir ise orada meme ultrasonografisi yapılıyor zaten. Doktor onu yönlendirecektir. Bu işle uğraşan e, genel cerrahi uzmanı veya meme hastalıklarıyla uğraşan kişilerin olması kendilerinin yararına pek tabii ki daha doğru bilgilendirilmeleri açısından. Takiben eğer ailevi bir risk faktörleri yoksa, özel takibi gereken problemleri yoksa <clears throat> kırk yaşına kadar her üç yılda bir doktor muayenesi ve gerekir ise ek tetkik yapılıyor. Onun dışında kırk yaşından itibaren, özellikle kırk yaşından sonra meme kanseri çok artıyor.
<clears throat>
E, yıllık mamografi ve meme ultrasonografi ile takip lazım.
Evet. Peki e, yıllık mı? Bazen altı ayda falan e, gidenler de oluyor.
Öyle duyumlar da alıyorum.
Pek tabii ki eğer e, bir takım e, riskli olabileceği düşünülen e, bazı belirtiler çıkmışsa eğer meme ultrasonografisinde veya mamografide veya e, kişinin muayenesinde, doktor muayenesinde biz daha sıklıkla çağırabiliyoruz. Bazen üç ayda çağırdığımız da oluyor. üç ay ya da altı aylık aralarla çağırabiliyoruz, evet.
<clears throat> Peki efendim, e, ben size e, yine ameliyatlarla ilgili soru yönlendireceğim ama e, hemen enfeksiyon hastalıkları uzmanımız e, Sayın Doktor Yaşar Ekren'e dönmek istiyorum. E, Doktor Bey, şimdi böyle bir dönemde e, korunmak için neler yapılması e, gerekiyor? Tam enfeksiyon hastalıklarının en azgın olduğu dönem bu mevsim geçişleri.
Evet. Öncelikle e, olayın başında da belirttiğimiz gibi beslenmemize çok dikkat edeceğiz. Dengeli besleneceğiz. E, yediğimiz gıdalardaki e, atık endüstriyel e, miktarı en az olan gıdaları, tabii gıdaları tercih edeceğiz. E, bu şekilde dikkat edersek bağışıklık sistemimizi güçlü tutar ve bu enfeksiyonlara karşı daha e, dirençli bir vücuda sahip olmayı sağlamış oluruz.
Evet. Peki efendim, şimdi e, programımızın başından beri ben de ilgiyle e, dinliyorum. Aslında programdan önce de Hakan Bey'i yaklaşık bir üç dört saat dinledim.
Evet.
E, e, dün bir araya geldik. E, kendisi Fransa'dan dün gelmişti. Şimdi e, bu bahsedilen üründe Hakan Bey bana dedi ki e, bu nanoteknolojisiyle işte Siyam pirincinden, e, pirincinden ki biyolojik e, olarak e, üretiliyor orada.
Evet. Hı hı.
Asla bir katkı maddesi yok.
Evet.
E, işte bir tondan üç yüz gram toz elde ediliyormuş ve içinde de başka bir katkı maddesi yok. Özellikle de e, hücrelerin e, en çok ihtiyaç duyduğu şey oksijen.
Oksijen.
E, bu konuda müthiş destek oluyor. İşte hatta kendisi daha sonra anlatacak, hücrelerin giriş kapılarını anlattı.
Hı.
Nasıl oluyor onu kendisine e, soracağız. Mesela bu tür ürünler e, insanların e, enfeksiyonlara karşı bağışıklık sistemini arttırıyor mu?
Artırıyorlar. Ee, şimdi ben e, kendi çalışmalarımda, e, hastalarımda bunu e, önerdim. Ve e, aldığım neticeler şöyle. E, ürünü vermediğim e, veyahut da önermediğim hastalarda enfeksiyonun biraz daha uzadığını, e, geç iyileştiğini veyahut da e, diğer medikal tedavileri biraz daha güçlü tutmamız gerektiğini gözlemledim. Ama yanında e, bu Alpha Rice'ı önerdiğim vakalarda hem alınan medikal tedavinin azaldığını, hastalık sürecinde e, ciddi bir manada kısaldığını gördüm.
Evet, bu e, enteresan.
Bu da direkt bağışıklık sistemine, tabii ben gözlemledim.
Bir doktor olarak siz bunu gözlemlediniz.
Yani inandığım için bugün buradayım ben.
Evet.
Eğer inanmasaydım burada olmazdım.
Bu arada ben e, yönetmen arkadaşımız Erkan Zehir'den rica ediyorum. E, Alfa Rice konusundaki danışma hattı telefonlarını ekrana yansıtalım. E, bir telefon Almanya'da var. Onu da şimdi prompter'dan yazarlarsa ben de görmüş olacağım. E, bir telefon da İstanbul'da. Bunları e, da yansıtmamızda yarar var. O arada e, bana gelene kadar, şimdi ekrana geldi telefon. E, prompter'a da gelene kadar, çünkü benim de tekrarlamam lazım telefonu. E, size bir soru sormak istiyorum. E, şimdi bu madde Bu toz madde, pirinçten elde, bu siyah pirincinden elde edilen toz maddenin hücredeki etkisi ne? Yani hücreye ne yapıyor ki insanın, insanoğlunun bağışıklık sistemi artıyor. İşte e, sanatçımız Zerrin Sümer anlattı. E, yanık yarası yok oldu dedi. İşte e, efendim e, başka bir şey vardı. İşte ameliyat et beni aldırmış, çukurdu, orası doldu dedi. Bu arada ben izleyicilerimize de bilgi hatları numaralarını vermek istiyorum. Efendim e, Türkiye'de olanlar, e, şimdi Almanya'yı çok arayan olmuş, Türkiye'den arayanlar var. Türkiye'de e, bu konuda bilgi almak isteyenler Türkiye telefonlu aramalarını yeterli olacak bilgi almak isteyenlerin sıfır iki yüz on iki iki yüz on otuz dokuz elli dokuz. Almanya'daki telefonda danışma hattıdır bu sıfır altmış bir sıfır beş doksan dört otuz dört elli. Ancak Almanya dışından arayanlar o baştaki sıfırı atacaklar. Çift sıfır kırk dokuzu ekleyip ondan sonra altmış bir sıfır beşi çevirecekler. O hatırlatmada da e, bulunalım. Ve ben hemen Alfa Rice Genel Müdürü Hakan Çera'ya dönüyorum ve sorumu yeniliyorum. Hücrede ne tür bir etki yaratıyor bu madde?
Şimdi bu bir besin maddesi, başından beri söylüyorum.
Evet.
Yani bu e, ilaç tedavisiyle beraber kullanılabilecek olan bir gıda maddesi, onu destekleyici bir madde. Hücrenin e, beslenmesi çok önemli bir konu. Yani insanlarda yaşlanmaya sebep olan hücrelerin işlevini yitirip yerine yeni hücrelerin doğmaması insanlarda zaman içerisinde yaşlanmaya sebep olan bir olay. Şimdi besin maddeleri iki sınıfta ayrılır genelde. Bir beta glukan sınıfı bir besin maddeleri vardır. Bir de alfa glukan sınıfı besin maddeleri vardır. Hücre düşünün ki bir çember düşünün. Etrafında hücrenin giriş kapıları olan besin maddeleri kabul ettiği kalenin kapıları gibi kapıları olan bir yapı düşünün. Ve onun merkezindeki çekirdek yapının içerisinde D N A yapısı vardır. Eğer çocukluk çağından itibaren iyi beslenemezseniz büyüme çağına kadar, mesela ortalama işte hanımlarda on sekiz yaşına kadar, erkeklerde on dokuz yaşına kadar iyi beslenemezseniz, beslenme bozukluklarından dolayı ileriki zamanlarda genetik yapımızda bazı e, kötüleşmeler olabilir. Ve bunun sonucunda da başta şeker hastalığı, kanser hastalıkları olmak üzere birçok hastalık aslında ilk başlangıcı budur. Bu da yapılan son Amerika'da ve Avrupa'daki yapılan laboratuvar çalışmalarında ispatlanmış olan bir şey. Şimdi bunun ne özelliği var? Neden bu hücremizi yeniliyor derseniz, beta-glukan cinsi gıda maddeleri, mesela işte e, sevgili opera pastanelerin yaptığı şu besin maddeleri çok güzel. Ben de zevkle yiyorum opera pastanenin mallarını. E, bu yiyecek maddeleri vücut tarafından yüzde yetmişten yüzde seksenden fazlası absorbe edilemeyen, emilemeyen besin maddeleridir. Dünyanın bütün yiyeceklerini yeseniz asla bu malın içerisindeki, bunun içerisindeki e, hücremizi besleyebilecek besin maddelerini alamazsınız. Neden? Çünkü bu alfa glukan cinsi bir üründür.
Alfa glukanların şu anda e, uzun dönemdir laboratuvar çalışmalarında yapılan bir e, sonuçları var. Alfa glukanlar üzerine bugüne kadar çok ciddi çalışmalar yapılmadı. Daha çok beta glukanlar üzerine çalışmalar vardı. Beta glukanlar vücut tarafından emilemeyen, yüzde yüzü emilemeyen besin maddeleri. Mesela bir örnek vereyim. E, sayın doktorlarımız da çok iyi bilirler. E, vitamin hapı veya vitamin şurubu kullanan insanlar. Diyelim ki E vitamini, C vitamini, A vitamini aldınız. Alın. Bunu için bir ölçek, iki ölçek, günde bir tablet falan. Ve e, yarım saat, bir saat sonra idrara gidin. İdrarınız kıpkırmızı olur. Neden? Çünkü